Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir test videosuyla karşınızdayım. Epeyce test videosu yapmamıştım. Aslında bütün bıçaklarımı test ediyorum. Kemik testi yapıyorum ama yayınlamıyordum. Bu iri bir bıçak olunca kamp amaçlı vurma kırma işleri için tasarladığım bir model. Komutanın 12. versiyonu. Rahmetli dedemin lakabından esinlenerek bu modelin adını koymuştum. Teste başlamadan önce bir şey belirtmek istiyorum. Şimdi kemik tarzı materyalleri bıçakla kırmak doğru bir şey değil. Fakat ben bir üretici olarak bu testi yapmak gereği hissediyorum. Yani kendi yaptığım malzemeyi test etmek için, yani sağlamlığını görmek için. Yani ne oluyor kemiğe vurduğunuz zaman? Kılı kesecek kadar keskin olan bir bıçak o çaptan düşüyor. Yani kılı kesmede zorlanabiliyor. Isıl işleminin başarısına göre değişiyor bu şey sonuç. Ama şey değil. Bir de daha önce başımıza geldi. Mesela ben vururken ki vurma kuvvetini falan onu ayarlıyorum ama kimisi böyle şey yavura vurur gibi vurursan olmaz. Çünkü ince ince ağızlı sertleştirilmiş bir materyal var elimizde. Bunu ona göre kullanmak icap ediyor. O yüzden hani bir tane kunduracı masatı tarzı bir masatınızın yanımızda vurduktan sonra eğer sürekli keskinlik isteyen bir işler yapıyorsanız, ki zaten bu boyda bir bıçak şey, yani ağzı tabii normal diğer bıçaklara göre biraz daha kalın. Dediğim gibi vurma kırma amaçlı ama böyle bu tür şeyleri siz yapmayın. Yani benim yaptığımı yapmayın. Zorda kalmadığınız sürece. Zorda kalırsanız her yol mübah. Şöyle ince şeylerden, kaburgalardan başlayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şeyi göstereyim ilk önce. Keskinliğini mi göstereyim? Kılı kesecek kadar keskin. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Kemikler mesela bunlar normalde satırla kırılacak kemikler. Ben ama burada bıçağımın ağız şeyini görmek için bir de dediğim gibi fark ettiğiniz gibi ben uç tarafı genelde kullanıyorum. Uçtaki açıyı biraz daha farklı tutuyorum. Tabii vurma şeyi de çok önemli arkadaşlar. Kuvveti de. Abanarak çok şey yapmıyorum. Tatlı. Mesela Allah'ın izniyle bir sorun yok. Bu şey bir kemik. Barut da huzursuzlanıyor. Kokusunu aldı kemiği. Gayet güzel, sorunsuz. Tek vuruşta bakalım ne yapacağız.
Bu daha çok kırma oldu. Kemikler gördüğünüz gibi kaburga kemiği. Ağzımızın da şeyleri. Dana da maşallah şey bir danaymış. Siz bu şekilde yapmayın. Demin yaptığım gibi vurun. Bu benim dediğim gibi ben bıçağımın sınırını görmek için yapıyorum bunu. Ama doğru bir şey değil. Allah'ın izniyle sorun yok. Burada yine sorun yok. Şimdi gelelim babaya. Baba kemiğimize. Böyle bir kemiği çoğu satır bilen şey yapmıyor. Misafirimiz de var. Acıktın mı? Kız bıçak var burada. Tehlikeli bölgede geziyoruz. Haydi bismillahirrahmanirrahim diyelim. Maşallah. Baştan biraz yumuşak. Kusura bakma kameraman kemikler sıçrıyor ama. Gülme kız.
Ağzıma girdi.
Kapat ağzını. Bir şey söyleyeyim mi size? Bunu samimi söylüyorum. Çoğu satırla kıramazsınız bu kemiği. Yani ağzıyla. Normalde sırtıyla şey yapılır. Fakat dediğim gibi ben bu arkadaşın sınırlarını zorlamak istiyorum. Görmek istiyorum. Ne yapıyor, ne ediyor. Bunlar şakaya gelmeyecek şeyler. Elimizde ağzı ince bir materyal. Çelik var. Sertleştirilmiş bir çelik. Evet. Allah'ın izniyle sorunsuz. Mesela şuraları falan da görüyorsunuz. Ya ben seviyorum böyle bu tür şeyleri. Dediğim gibi ben bunu yaptığım için sınırlarını görmek istiyorum delikanlının. Ama bunlar tehlikeli işler. Parçayı nasıl? Gözlük takmayı da unuttuk. Kızımız da hatırlatmadı. Evet. Bez bakayım. Ağzını bir sileyim.
Bir bakalım. Kıl kesmede ne yapacak bu delikanlı? Ne kadar sert materyaller buldu. Adam nasıl vaziyet? Yok. Kılı şey yapmıyor. Kılı çok rahat almıyor. Ama tırnakta duruşu güzel. Evet, gördüğünüz gibi kılı kesmekten şey ama olsun yani. Şimdi kırdığımız kemikler normal kemikler değil. Evet arkadaşlar, bana göre komutan başarılı. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi tekrar üstüne basarak söylüyorum. Siz mecbur kalmadıkça bu tür şeyler yapmayın bıçaklarınıza. Hele normal bıçaklara. Bu şimdi biraz daha kaba bir bıçak, kalın bir bıçak. Bu zaten vurma kırma işleri için yapılmış bir bıçak. Ama ağaç türü şeyler. Yani kemik zorda kalırsanız görüyorsunuz sorun olmuyor ama ne oluyor? İşte kılı kesen bıçak. Şimdi kılı kesme şeyi düşüyor. Bir kere masat atarsam toparlanacak. Yani dağda bayırda da masat taşımıza gerek yok. Aslında şu haliyle bile mesela ağaç falan sorun olmaz yani. Ağaçları bu biraz çok sağlam bir ağaç değil. Ama dur bakalım. Bu da laminer bir ağaç.
Şurada var.
Ya bunu olabilir. Ama bu şey zaten. Yani dışarıda kalmış bir ağaç. Şimdi bu tür bir şey elinizde olunca insan kendine hakim olması biraz zor işte bu tür şeylerle. Böyle sağa sola vurmak istiyorsunuz. Vuracağınız şeyi iyi etüt etmeniz lazım. Her şeye mesela taşa demire olmaz. Bir de vurma kuvveti, o da çok önemli. Neyse, tekrar lafı uzatıyorum ben. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Selamlar.